Evet, aparatımı taktım. Şimdi sizlere paylaşayım. Şöyle sıkacağız. Bir yandan da şöyle tutmam lazım. Aparat kayıyor arkadaşlar. Bakın. Elinize de dikkat edin. Kastırıyoruz. Birazdan rot başı atacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Çok kolay ve temiz bir şekilde çıkarttık. Buraya tak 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 çekiç vurmaya hiç gerek yok. Şimdi rot başımızın kontrasını gevşeteceğiz ve iki tane rot başını değiştireceğiz. Alttaki kulağı da değiştireceğiz. Sizlere paylaşacağım. Durumu görmenizi istedim. Durum bu şekilde. Gayet güzel ve başarılı. Diğer tarafında rot başına aynı şekilde geçeceğim. Onu da attıracağım. Onu da sizlere paylaşıyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli takipçilerim, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yoğun tempo devam ediyoruz ve sizlere elimizden geldiği kadar paylaşımda bulunuyoruz. Yeni bir aracımız Corsa D 2013 veya 2014 model. Aracımız 1.3 gördüğünüz gibi Euro 5 motor. Aracımızda neler yapacağız? Çok işlemimiz var. Onları sizlere sıralayacağım. YouTube müşterimiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. İlgi alaka için bizleri tercih ediyorlar. Aracımız 93 binde arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Manuel vites. Aracımızda genel bir ekspertiz yapacağız. Sonrasında işleme başlayacağız. Lastiklerimizi söktük. Şöyle gösteriyorum. Sağ sol. Aracımızın müşterimiz daha doğrusu yeni almış bu aracı. Aracı diyor, kendisinin ağzından konuşalım. Araca bakmaya gittiğimde Ramazan ustam ilk baktığım yer yedek su bidonu. Bunu gördüm ve içim rahat etti diyor. Biz videolarımızda bunu belirtiyoruz. Bir aracın bakımlı olduğunu görmek istiyorsanız motorla alakalı konuşuyorum. Kaporta değil. <clears throat> Pardon. Aracın yedek su bidonu yani soğutma sıvısı eğer antifrizi varsa cidden bakımlı bir araçtır. Tabi bunların içine fren hidroliği de giriyor ama fren hidroliği maalesef bilgi tam herkesin tam bilgisi yok. Yeni yeni aşılıyoruz inşallah. Aracımızda neler yapacağız? Genel bir ekspertizi ben yapmıştım. Sağ sol rot başları değişecek. Orijinal bir şekilde aracın şanzıman kartelini sizlere göstereceğim. Aracın zincir bakımı vesaire olmuş. Ondan sonra bildiğim kadarıyla alt şanzıman kulağı değişmiş. Fakat kulak değişmiş. Kulağın bağlandığı burcu ellememişler. Boşuna değişmiş ve bilinmeyen bir marka kullanmışlar. Hepsini sizlere tek tek bahsedeceğim. Kaçırmayın bunu. Şimdi aracımı birazdan kaldıracağım. Altta neler var neler yok. Neler yapacağız. Birçok işlemimiz var. Sizlere paylaşacağım. Rot başı değiştirirken nasıl değiştiriyoruz? Bunu söylemem lazım. Bu önemli bir husus. Rot başı gördüğünüz gibi burada körüğü yırtılmış. Ama bunu çekişle sökenler var. Darbe verip de bunu paylaşacağım. Bunun gerçekten değişim periyodu nasıldır? Nasıl sökmemiz lazım? Nelere dikkat edeceğiz? Birazdan aracımı kaldırıyorum ve işleme başlarken sizlere paylaşacağım.
Corsa aracımızı kaldırdık arkadaşlar. Şöyle sizlere paylaşayım. Gördüğünüz gibi rot başından başlayacağız. Sağ sol rot başı değişecek. Ve aracımızın şanzıman kulağını dün göstermiştim. Esneyen şanzıman kulağını değiştireceğiz. Rot başında önemli bir bilgi vermek istiyorum. İlk önce şöyle aparatlarımı göstereyim. Bunlar çektirme aparatları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi set halinde. Şimdi bu araçta rot başı veya rotil çıkartırken en büyük hatalardan birisi şuraya çekiç vurmak taşıyıcıya veya rotilin olduğu bölüm arkadaşlar. Örnek veriyorum, elektrikli bir direksiyon kutusu şu an çalıştığımız araçta veya farklı bir modelde. Özellikle BMW'lerde, Volkswagen'lerde çok başımıza geliyor. Usta çekişte vurursa eğer, vurdu diyelim. Hemen bir şey olmasa da ileriye dönük problem çıkabiliyor. Onu da geçtim. Aniden liften çıkartmadan arızaya düşebiliyor arkadaşlar. Çünkü buraya vurduğunuz bir darbe, yani taşıyıcıya vurup bunu buradan çıkartıyorsunuz. Örnek veriyorum. Vurduğunuz çekişteki darbe içerideki mile veya motora zarar veriyor ve ciddi masraflar çıkartıyor. Onu da geçtim. Normalde arkadaşlar sistem taşıyıcı bir sistem. Gördüğünüz gibi döküm veya alüminyum hiç fark etmez. Şimdi üretici veya mühendis veya fabrika, onu da geçtim. Biraz empati yapalım. Kendi aracını düşünün. Buraya çekiç vurur musunuz arkadaşlar? Elinizde imkanınız yok. Aparat gerçekten yok. Şuraya bir takoz koyun. Tahta. Darbeyi oraya vurun ama direkt malzemeye çekiç vurduğunuz zaman burası çok çirkin bir görüntü oluyor arkadaşlar. Ve malzemeye zarar veriliyor. Hiç gerek yok. Yani bir tane vurulmuş olsa size örnek vereceğim ama maalesef buralara pas sökücü sıktım ki cıvatalar rahat sökülsün diye. Gördüğünüz gibi şeyleri yırtılmış arkadaşlar, körükleri. Şimdi bunu nasıl çıkartacağız? Hemen sizlere paylaşacağım. Şöyle bir setimiz var. Bunu şu şekilde kullanacağız. Açayım bir arkadaşlar. Takacağım. Ve sizlere paylaşacağım. Geçenlerde bir araçta denedim. Güzel iş gördü ama çekemedim. Vaktim yoktu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir örnek vereyim sizlere. Takım olsun, aparat olsun, malzeme olsun. Tamam pahalı, külfetli ama bunları kullanım gerçekten faydalı. Şimdi takacağım yerine ve sizlere paylaşacağım nasıl çıkartıyoruz. Yerine bir oturtayım. Ondan sonra sizlere göstereceğim. Evet, buranın da aparatını taktım yerine. Şöyle. Hemen sizlere paylaşacağım.
Şöyle sıkıyoruz. Yavaş yavaş. Acele etmeyin ki bir anda atmasın. Evet. Gördüğünüz gibi aparatım düşmesin. Çıkarttım. Rot başı hazır. Seviyorum aparatları arkadaşlar. Yani biz aparat konusunda firma olarak malzeme konusunda hiçbir şeyden kaçmıyoruz. Allah'a şükür imkanımız yettiği sürece her zaman yeni nesil teknolojiye uyumlu ve araçların sağlığına uyumlu takım taklavatı tedarik ediyoruz. Umarım sizler de yakın zamanda alırsınız. Bizleri yurt dışından veya tamirci, usta grubu vesaire izliyor arkadaşlar. Kendine teşekkür ederiz. Rot başlarımı birazdan değiştiriyorum ve şanzıman kulağında. Rot başı montajımız tamam. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Aracın sağ tarafını da kontrol ediyoruz. Burası da tamam. Güzelce kontrollerini sıktık. Yeni cıvatalarını, somunlarını taktık. Şöyle kulağımızı komple şanzıman üstünden ve buradaki traversten söktük. Onları da paylaşacağım sizlere. Zor bir işlem oldu. Şöyle askısını da söküyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sallanıyor. Şimdi paylaşacağım noktalar önemli. Bir tane tornavida alıyorum. Şimdi değerli dostlar, şu gördüğünüz burç, bak şu gördüğünüz burcu şöyle bir esnetebilirsem sizlere daha net bilgiyi vereceğim. Hatta şöyle kameramı koyayım ve sizlere detaylı bir şekilde bilgiyi vereyim. Bakın şu an kameram net gözüküyor. Şimdi şuradaki kulak burcu gördüğünüz gibi şöyle daha net sizlere bilgiyi paylaşacağım. Bir dakika. Bakın arkadaşlar. Burcun şöyle esnettiğimde burç komple içerisi esniyor. Şöyle sıfır burçla deneyelim. Bakın.
Şu an o numarayı yazdığın zaman pistonu da çıkartıyor. Piston segmanını da çıkartıyor.
Sıfır burçta esnemiyor bile bakın.
Sadece segmanı da çıkartıyor. Benimki de
Kastırıyorsunuz. Bu burç önemli arkadaşlar.
piston segment yazıyor zaten. Altında segmentin siparişini sadece motor segmentı.
Aracımıza şöyle tekrar koyayım yan yana. Şöyle bir kulak takılmış. Kulağında şu bölgeler artık daha yeni arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çatlamaya başlamış hemen.
İstiyorsak şöyle
Ki çatlamasının sebebi birincisi yan sanayi malzeme, ikincisi buradaki burç bozuk ve kulak burada çok esnediği için burayı da bozmuş. Gördüğünüz gibi şu şekilde oluyor arkadaşlar. Takacağım ve sizlere göstereceğim. Bir tane şöyle bir kulağımız değişiyor. Bunu kaliteli bir yan sanayi kullandık arkadaşlar. Müşterimizin onayında. Çünkü orijinali çok ciddi para. Alt şanzıman kulağını Swag kullanıyoruz. Made in Germany arkadaşlar. Febi, Swag, Lemförder. Bunların hepsi çok kaliteli bir ürün. Ve çoğu orijinal parçaların hepsini de görebiliyorsunuz. Swag'ı, Febi. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Çiçek gibi ve hiçbir şekilde esnemez. Kauçuğu çok sağlam.
050 yeni halen var.
İkinci olarak aks keçemiz Cortego marka arkadaşlar.
Bakım fiyatı
Menşei de tam bilmiyorum ama Fransız vesaire olabilir.
112 lira.
Şöyle gösteriyorum. Buradaki keçemiz değişecek. Cortego'da keçe grubunda çok sağlamdır. SKT, Cortego vesaire. Ve rot başlarımız sökülen. Bu araç yakında bakımdan çıkmış. Zincir bakımı olmuş. Bunların hiçbirini görmemişler arkadaşlar. Bunları da Febi kullanıyoruz. Germani. Gördüğünüz gibi.
Abi bunun yine Gökse markası var 050 1080.
Bu şekilde bir set oluşturduk ve sizlere paylaşmak istedim. Aracın zincir bakımı da olduğu şuradan belli. Basmışlar silikon arkadaşlar. Kapakların vesaire her yerine. Zincir bakımı oluyor. Ben bakımda bunların hepsini tespit ediyorum. İnsanlar, ustalarımız zincir bakımı yapıyor. Yeni arabayla ilgili arızalar söylemiyorlar maalesef. İşleme geçiyoruz. Kulaklarımızı takacağız. Sonrasında aksımızı söküp şanzıman yağını açacağız. Ve size paylaşmayı unuttuğum bir husus daha var. Onu ihmal ettik. Onu da sizlere birazdan paylaşacağım. Şanzımanın arkadaşlar şöyle bakıyorum nereye koydum diye. Evet. Şu parça arkadaşlar.
Abi komple alacaksın.
Aracın şanzımanın alt contası.
O ayarlamıyorsun.
Silikon sürmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi GM orijinal. Alt contamız şu.
Segmenti kullanmazsın abi.
Direkt yerine takacağız. Şu bölgeye.
Komple onun set olarak
Şu bölgeye takacağız. Kapatacağız arkadaşlar. Başka da bir işimiz yok. Gördüğünüz gibi.
aynen öyle. Sana
Durum bu şekilde. Sizlere paylaşmak istedim. Montaja geçiyoruz. Evet değerli dostlar, aracımızı kartelini söktük. Şöyle göstereyim sizlere. Kartelimizin durumu. Bunu bir kazıyacağız. Ve kendi orijinal contasını kullanacağız. Diferansiyel bu şekilde gözüküyor net. Gördüğünüz gibi. Dolum yeri şurada arkadaşlar. Hazne burada zaten. Bu kadar bir dolum yeri var. Buradan dişler komple yağlanıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi sökülen karteli güzel bir temizlik yapacağız ve yeni contasını koyup burayı aynı şekilde takacağız. Ve aracımızın gördüğünüz gibi burada keçe de değişecek. Şimdi aksı da sökeceğiz. Bakalım durumu nasıl? Sizlere bilgi paylaşacağım arkadaşlar. Elektriğimiz de gitti, aksilik. Önemli değil. En azından aracımız lifte. Havadayken işlemlerini halledelim. Elektrik geldiği zaman indiririz. Motor yağı da değişecek aracın. Aksımı söküyorum birazdan.
Şanzıman yağ kartelini taktık. Cıvatalarını sıktık. Buraları komple yıkayacağız. Burayı yıkamadan önce şöyle göstereyim. Aksın üstü de yağlı ve aksın geçtiği şöyle yaklaştırıyorum. Keçemiz gördüğünüz gibi. Keçede problem var. Aks keçesi. Keçeyi de sizlere paylaşmıştım. Şöyle biraz daha yaklaştırayım içeriye doğru. Şanzımanın üstüne komple yağ akmış ve aşağı kadar iniyor. Şimdi keçemizi sökeceğiz, değiştireceğiz. Keçemiz burada. Şu keçe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birazdan montajını gerçekleştiriyoruz. Keçemizi söküyoruz ve oraları temizleyeceğiz. Şanzıman yağını sıfır dolduracağız. Sonrasında buradaki kulaklarımızı, yani şanzımanın bağlantılı olan kulaklarını toplayacağız arkadaşlar. Aracımızın yağ kaçak onarımı, şanzıman aynı şekilde aks keçesi tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Buraları yıkadık. Motor kulağımızı, yani şanzıman kulağını taktık. Şöyle paylaşıyorum sizlere net bir şekilde. Aynı şekilde üst tarafı da. Şimdi burayı bir deneyelim. Bu videoyu bu şekilde atacağım. Aracın periyodik bakımı ve fren yağı değişim işlemi var arkadaşlar. Onu da paylaşacağım. Şöyle sizlere hemen kulağın durumunu göstereyim. Normalde çok esneyen bir kulaktı gördüğünüz gibi. Şuradan da bir kastırabilirsem, hatta şöyle yapayım arkadaşlar. Şu an kendi sağlam kulağını taktık. Burcumuzda herhangi bir problem yok. Ve yağ kaçak onarımını da hallettik. Gördüğünüz gibi şanzımanın kartel bölümünün söktük, temizledik ve gördüğünüz gibi pembe bir conta var arasında. Herhangi bir silikon işlemi kullanmadık. Keçeyi de aynı şekilde aks keçesini de değiştirdik. Şimdi aracımızın marşına basacağız. Marşa basmadan önce motor iç katkısı atacağız. Bunu ayrı video olarak çekeceğim. Burayı sizlerle paylaşayım. Aks keçemiz gördüğünüz gibi yağ kaçıran ve şanzımanın altındaki contamız, üstünden çıkan silikonlar. Silikon işlemi her zaman gerekmiyor. Çok acil olur. Conta bulamazsınız. Problem olur. Yüzeyi çok bozuktur. O şekilde kullanabiliyorsunuz ama her şey silikon çekilecek diye bir kaydı yok. Gördüğünüz gibi contanın üstüne basmışlar silikonu. Silikon çözüm değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rot başları aracın değişti. Güzel bir şekilde. Şimdi aracımızı burada bu videoyu sonlandırıyorum. Ve aracımıza yeni bir video oluşturacağım. Çok uzadı çünkü video. Onu da sizlere paylaşacağım. Aracın motor yağ bakımı var. Fren hidrolik değişim var. Onu da sizlere net bir şekilde paylaşacağım. Değerli dostlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diğer videoda. Kendinize çok iyi bakın.